Yazmaların hepsini iki yüz elli lira yaptım. Buyurun. Beğendiğinizin ekran görüntüsünü alarak seçebilirsiniz. Bakın size hızlı hızlı göstereceğim. yüzde yüz pamuklu yazmalar. Cenk ve Reyyanlar. Beğendiğiniz modelin ekran görüntüsünü alarak sipariş verebilirsiniz. Hepsi birbirinden güzel. Yurt içi yurt dışı her yere kargom var. sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sipariş verebilirsiniz. Bakın su yeşili, sütlü kahvesi, koyu yeşili hepsi var. Her renk, her çeşit var. Beğendiğinizi şöyle az daha geriden tutayım. Beğendiğinizi sipariş verebilirsiniz. Hepsinin dört kenarı iğne oyasıdır. Bakın reyyan yazmalar. Bu da reyyan. Her rengi, her çeşidi var. Çok beğenilen kelebekli modeller. Şu şekilde bakın çok hoş bir saks mavisi. Kırmızısı, beyazı. Size düz renkleri de göstereyim. Şöyle kırmızının aynısından üç tane. sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sipariş verebilirsiniz. Benzerleri devam ediyor. Düz renkleri de şöyle sizlere göstereyim. Bakın düz renk sevenler için pembesi, yeşili, pudrası, kremi, her rengi var. İstediğinizi sipariş verebilirsiniz.